This is a wonderful event and glad to be back in Istanbul.
Bu etkinlik gerçekten hani dünya standartlarında çok da büyük bir etkinlik.
Ekosistemi ilgilendiren herkesin kaynaştığı, buluştuğu bir nokta.
İstanbul Fintech Week düzenlenen en profesyonel etkinliklerden biriydi.
Well organized, which is always helpful. Really good speakers. So yeah, it's really, really been a great event to attend. I'm really happy I've come.
Açık inovasyonu burada yaşayabiliyorsunuz. Beraber discuss edebiliyoruz, oturabiliyoruz. Bunu böyle anlatırsak regülasyonları aslında değiştirebilir miyiz diye konuşmalar yapma fırsatları da buluyoruz. O yüzden çok yararlı geçiyor.
Finansal teknoloji evreninde kurumsal yapılar, teknoloji şirketleri, startuplar ve çeşitli farklı kurumların bir arada olduğu bir ekosistem formatında birbirinden karşılıklı beslendiği, tanıştığı, tanıdığı, öğrendiği etkinlikler çok anlamlı buluyorum. Çok keyifli.
Çok faydalı bir etkinlik. Bunun Türkiye ve Türkiye'nin geleceği için çok değerli ve önemli olduğunu düşünüyorum.
Tebrik ediyorum düzenleyenleri. Çok önemli bir event. Sektöre büyük katkılar sağlayacaktır.
The energy is fantastic. The people are wonderful as always, and there's real building going on. So we need to continue to support innovation and entrepreneurs in Istanbul and beyond.
İstanbul Fintech Week has been very successful. I see a lot of buzz around this place.
Ciddi bir sinerji yaratıyoruz. Önümüzdeki yıllar için çok değerli katkılar olacağına inanıyorum.
Bu iki günde yaşadığımız etkinlikler, tartışmalar, paneller, değerlendirmeler, sunumlar, startup sunumları, yuvarlak masa toplantıları beni mutlu etti. Çünkü yapmaya çalıştığımız şeyi başardığımızı ben görüyorum.